Azra geç. 4 kişi alacağız. Gel Defne. Azra'nın karşısındaki tabağın yanına git. Azra geç. 4 kişi alacağız. Gel Defne. Azra'nın karşısındaki tabağın yanına git. Hız alabilme, rakiple mücadele edebilmek için kolların, gövdenin, vücudun her yerinin güçlü olması lazım. Futbol komple bir oyun. Aslında sporun çoğu açtım yarım. Kaldırdım. Eğildim yarım. Hocam hepimiz diğer köşelerden başlayalım. Her pozisyondan sonra sallayın çünkü kan devrede olduğu için. Hadi bakalım. Başla. Dik pozisyona gel. Topuğa in. Dik pozisyona gel. Topuğa in. Yani tabiri caizse böyle kambur haldeyken inme. Dikleş. Yani şu. Dikleşti. Tekrar kalçadan aldım. Topuğa kadar bir daha indim. 10 tane yap. Bırak. Sonra bacaklarını sallayabilirsin dinlendirmek. Topu çektim yana. Hafifçe yuvarladım sana. Evet. Sen de çektin yana. Verdin bana. Evet, aferin. Yine çektim kenara. Pas. Evet. Tekrar. Evet. Bunu yapıyoruz. Anladı mı herkes? Önce bir kontrol et. Geldi ya top. Geldi, aldım. Kontrol edeceğim. Kontrol et, sonra vuracağım. Evet. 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 Tamam. Şimdi Heh. Evet. Kız kadın futbol takımıyla bugün ilk defa sahaya çıktık. Yıllardır erkeklerin egemen olduğu oyunu tarihte belki Osmancık'ta ilk defa bir ilke imza atarak kız çocuklarımızı sahaya indirerek yaptık. Tabii bunda onların isteği arzusu çok etkili oldu. Ben de çok istiyordum ama uzun zamandır, yıllardır bu işin içerisindeyiz. Futbol antrenörüyüm ama bir şekilde denk gelmemişti veya zamanımız veya talepleri olmamıştı çocuklarımızın. Bugün dün öyle bir şey oldu. Talepte bulundular, çok istekli oldular, çok arzulu oldular. Biz de dün toplantı yaptık ve bugün sahaya inmeye karar verdik.
Osmancık adına, hatta Çorum adına söyleyeyim. Belki de ilki yapıyoruz. Burada zaten ilk, belki Çorum bölgede de ilki yapıyoruz. O açıdan ilçemize, memleketimize, herkese hayırlı uğurlu olsun. Yani ben de çok heyecanlıyım. Müthiş bir olay oldu. İşte yıllardır erkek, işte genç takım, erkek altyapısı, erkek A takımı, işte Süper Lig'den alt yaş gruplarına kadar hep erkeklerin olduğu bir oyunda kadınların da kızların da olması bizi ayrıca daha da mutlu etti. İnşallah sayı her geçen gün artar diye tahmin ediyorum. Çünkü heves çok çocuk var. Arayan var, veliler alıyor, arıyor okullardan. Sahamız zaten o açıdan da müsait olduğu için gelen birçok velinin de muhtemelen talebi de olacaktır. Farklı farklı istekleri de olacaktır ama biz elimizden geldiğince sayıyı yükseltip çoğaltıp devam etmeyi düşünüyoruz. Şu an toplamda 26'yız. 29 Ekim haftası olduğu için çalışmalar okullarında olanlar var. O yüzden gelemeyenler var. Ama bir 30'a yakınız. Yaş kategorisi 16, 17, 18, 15 gibi gruplarda olduğunda sayı yani fazlasıyla artacaktır. 50, 60, 70 ki ortalama bir futbol takımını 25 kişi düşünürsek bir 3-4 kategori çıkartırız diye tahmin ediyorum.
Osmancık kız takımı olarak sahadayız.